Değerli dostlar, Türkiye çok kritik bir seçime gidiyor. Bu seçimle ilgili, bu kritik tabloyla ilgili sizinle önemli bir noktayı paylaşmak istiyorum. Önümüzdeki süreç yirmi yıllık bir baskıcı iktidarın değiştirilebilmesine imkan tanıyan bir süreç. Yaşamı zorlaştıran bir iktidarı değiştirme olanağı bulmuş durumdayız. Böyle bir tabloda geldiğimiz noktada seçimin ilk turda bitme olasılığı oldukça yüksek. Bu olasılığın önünde engel olabilecek tek olay Muharrem İnce'nin çıkışı. Muharrem İnce ile ilgili yaptığımız değerlendirmeleri, eleştirileri bir takım arkadaşlarımız, dostlarımız şöyle değerlendiriyor. Yapmayın, Muharrem İnce P R yapıyor. Yani kendini tanıtıyor bu yaptığınız eleştirilerle diye. Ben olaya öyle bakmıyorum. Bizim bu eleştirileri yaparken asıl anlatmak istediğimiz Muharrem İnce'yi destekleyen samimi, yürekli, inançlı, Atatürkçü, laik, o güzel kitleye bir farkındalık yaratmak amacıyla bunu yapıyoruz. Muharrem İnce bir önceki seçimde Cumhurbaşkanı adayı oldu. Bu rejimin değişmesini isteyen, çağdaş, mutlu, huzurlu, umutlu yaşamak isteyen, varlık içerisinde yaşamak isteyen, gönenç içerisinde yaşamak isteyen herkes Muharrem İnce'yi destekledi. Muharrem İnce o aldığı oyu kendi oyu olarak düşünüyor ama bu değerlere sahip olan, bu değişimi isteyen insanların oyuydu. Bugüne kadar da birçok gelişme oldu ve bu kitleye yeni kitleler eklendi. Farklılıkları olan birçok insan, grup, siyasi parti buna katıldı ve bugün önümüzde geldiğimiz durumda Sayın Kemal Kılıçdaroğlu adayımız oldu. Hep birlikte bu değişim için Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekliyoruz ve görülüyor ki ilk turda bu seçim alınabilecek. Tek risk Muharrem İnce'nin anlatımlarıyla, söylediklerinde çok doğru şeyler de olabilir, ayrı mesele. Ama onun anlatımlarıyla etkilenen dostlarımızın farkına vararak sonucu alma konusunda bir karara varmaları. Dostlarımız eğer şunu anlarlarsa, Muharrem İnce'nin e, güzel konuşuyor olması hoş. E, Anadolu'da ağzı laf yapan adam derler, e, laf ebesi derler. Muharrem İnce iyi bir laf ebesi, güzel konuşuyor. Ee, geçmişte Osman Bölükbaşı vardı. Çok güzel konuşmalar yapar, çok büyük kitleler toplardı ama oy alamazdı. Muharrem İnce'nin güzel konuşmasından etkilenip yanında olan kitleler şunu görüyor olmalılar. Muharrem İnce'nin yüzde yedilik baraja ulaşma şansı partisi anlamında görünmüyor. Kişisel anlamda da Muharrem İnce'nin ilk turda ikinci çıkma olasılığı da görünmüyor.
Ya bir rakam vermek anlamında bunu söylemiyorum ama Kemal Bey'in ipi göğüslemeye çok yakın olduğu, belki zaten göğüsleyebileceği ama burada bir risk doğarsa küçük bir eksiklikle işin ikinci tura kalabileceği, ikinci turda yedi Haziran'la bir Kasım arasında yaşanan olaylar gibi bir takım olaylar yaşanabileceği, dengelerin değişebileceği düşünülüyor. Dolayısıyla hazır olanak varken, her şey olgunlaşmışken, sonuca çok yaklaşmışken, belki de halletmişken hep birlikte sonuçlandırılmasını sağlamak. Asıl önemli olan bu. Cumhuriyet Halk Partisi Muharrem İnce'ye her şeyi verdi. Görevler yaptı, milletvekili oldu, grup başkan vekili oldu. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı oldu. Bu çok büyük bir onur Muharrem İnce için. Öyle olması gerektiğini düşünüyorum. Sonra bir takım sözler verdi. Bunlara girmeyeceğim. O olacağım, bu olacağım, aday olacağım, olmayacağım vesaire. Bunların hepsi uzun uzun tartışıldı. Şimdi Muharrem İnce ile ilgili konuşulurken işte oradan para aldı, destek geldi falan filan. Bunlar da önemli değil. Ben bunlara da çok önem vermiyorum. Çünkü futbolda örneğin büyük kulüpler şampiyonluğa giderken küçük kulüplere rakipleri karşısında oynayacağı maçlarda teşvikler verirlerdi. Daha iyi mücadele etsin ve karşındakini yensin ki şampiyonluk yolunda rakibinin bir adım önüne geçsin. Bunlar hep olabilir, yapılabilir. Burada da bir sıkıntı görmüyorum. Ama siyaset futbol değil. Siyasette bu tür adımlarla yapılan şeylerin sonuçları felaketlere varıyor. Muharrem İnce Atatürkçüyüm diyor. Atatürk'ün önümüze koyduğu evrensel değerler yolunda gitmek varken Atatürk'ün istediğinin tam tersine Orta Doğululaştıran, otoriterleştiren, özgürlüklerden uzaklaştıran, tek tip bir kimliğe sokmaya çalışan, siyasal İslamcı yapıya götürmeye çalışan bir iktidara hizmet etmiş oluyor. Muharrem İnce kendisi bunu fark etmiyor olabilir ama en azından Muharrem İnce'nin seçmenleri, siz sevgili değerli dostlarımız lütfen bunu fark edin ve aslında aynı amaçlarla hareket eden büyük bir kitlenin alacağı sonuca katılarak siz de o mutluluğu, o başarıyı paylaşın diyorum. Muharrem İnce misilleme yapıyor. Geçen seçimde adaylığı sırasında gel bakalım Muharrem'e karşı hoş geldin güle güle diyor. İşçi Partisi Genel Başkanı çekilmelisiniz Muharrem Bey, güneşin önünde gölge olmayın diyor. Sen de git üçüncü bölgeden çekil de Memleket Partisi'ni destekle diyor. Ya bu misillemeci yaklaşımlarla bu seçimde eğer ki olumsuz bir sonuç çıkmasına vesile olursa Muharrem Bey ancak misillemesiyle meşhur olan İsrail'de siyasetçi olabilir. Çünkü bu seçimde olası yaşatacağı bir durum Muharrem Bey'i siyaset sahnesinden silecektir. Değerli arkadaşlarım, lütfen bunu iyi değerlendirin ve gereğini yapalım. on dört Mayıs'ta ilk oy kullandığımız günün akşamında bu değişimi sağlayalım. Türkiye'yi hep birlikte gönenç içinde, huzur içinde, farklılıkları öne çıkarmayan dayanışma içinde güzel bir ülke haline getirelim. Yine baharlar gelsin, Yine yüzümüz gülsün, kalplerimiz birlikte çarpsın.